Arkadaşlar bugün sizlerle başka bir PES iki bin yirmi mobil videosu hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz dostlarım. Ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, bir başka PES iki bin yirmi videosunda geldik galiba, bu dördüncü videosu. Ee, bir daha gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Eğer bu video beş dakika ise devamını çekerim. Şu ana kadar hepsine beş like geldi galiba, tam bakmadım. Evet arkadaşlar, hemen maç oynayacağız. Bu sefer arkadaşlar online oynamayalım. Zevksiz oluyor. Maç dedik, klasman dedik. Aksiyon maçı dedik. Oyna maçı dedik. Hadi bakalım başlayalım. Liverpool geldi. Maçı başlatıp geldim. Evet sevgili izleyiciler, maç başladı şimdi. Morata bastırıyor, Morata. Morata De Ligt'ta top alamadı. Şimdi Goretzka. Goretzka bastırdı, alamadı. Williams. Williams'tan topu çektik, aldık. Hart, Havertz. Havertz aldı. Şimdi Morata, çok güzel bir pas. Çok boşluk vardı. Morata ve top ağlarda. Arkadaşlar mesela şimdi gol sevinci yapacağım ya, böyle kenara doğru götürüyorum yavaşça. Onlar zaten kendisi yapıyor, bakın. Değişik değişik böyle pozlar veriyorlar. Mesela böyle yapıyorlar. Anladınız mı? Onun gibi şeyler yapıyorlar. İstediğin mesela kale arkasına falan da çekebiliyorsunuz ve ilk golü attık. Başarılı bir şekilde Liverpool gelmesine rağmen ilk golü çok güzel bir şekilde attık. Goretzka. Çok güzelsin Morata. Şimdi sıra Morata'da. Oynadı Maradona. Maradona'dan yine mükemmel bir pas vurdu. Ve ikinci gol de geliyor bu sefer kale arkasına. Ah, gidemedik. Maradona. Maradona. İşte bu kadar. İşte bu. Evet, devam ediyoruz ki Evic Morata bastırıyor. Maradona Pizzi bastıramadı. Çok güzelsin. Pizzi şimdi. Şimdi Pizzi'den Maradona. Morata'ya geldi top. Morata kendi gidebilir mi? Gidiyor, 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 gidiyor. Vuruyor ve ikinci gol de geliyor. Şu kale arkasına gidelim. Kale arkasına gittik ve oraya da mükemmel bir şekilde gol sevincini yaptırtıyoruz. Üçüncü gol mü, ikinci gol mü? Üçüncü gol de Morata'dan geldi. Bakalım devam ki. Çok güzelsin. Hoca ne yaptım ya? Hoca dokunmadım ya. Ne oldu? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Bastırdık Çağlar Söyüncü. Çağlar Söyüncü şimdi. Maradona'yı gördük aradan. Maradona rahat bırak. Lan. Dön kaleciye. Şeref. Şimdi bastırdı. Hermoso durdurabilir mi? Durduramadı. Arthur. Pizzi. Çok iyisin Pizzi. Ara pasını gördü. Ah be, atamadı. Çok önünde kaldı top. Şimdi Dimitrovic. Dimitrovic bastırdı, olmadı. Pizzi. Pizzi oynadı Maradona. Maradona oynadı Morata. Bir de uzaktan gol. Delight. Aa lan, tam top almışız. Havertz. Şimdi oynadı Goretzka. Goretzka oynadı Havertz. Havertz. Danilo. Danilo. Evet. Çağlar Söyüncü baskısını sürdürüyor. Çağlar topu söktü aldı. Çağlar ikincisini tutamadı. Çağlar şimdi Goretzka kademesine girdi. Goretzka. Çok güzel paslaşmalar bunlar. Gol gelebilir. Goretzka kesebilecek mi? Çok güzelsin be Goretzka. Çok güzel bir pas attı Havertz. Havertz. Maradona'ya geçmedi ama Morata'ya geçmedi. Top şimdi gene top Havertz'a. Lampard. Busquets baskısını sürdürdü ve Busquets çok başarılı oldu. Ara pasını verdi. Bir pas daha verdi. İkisi de paslaşıyor şu anda. Oradan orayı görebilirsek çok güzel olur. Gördük. Çıkmasın o top. Çok iyisin. Milovic'te kaldı top. Arthur baskısını sürdürüyor. Pogba. Pogba alamadı. Maradona baskı sürdürüyor. Goretzka. Evet, çok iyi geldiler. Atabilirler. Atabilirler. Çok güzelsin Hermoso. Hermoso oynadı şimdi. Oynayamadı. Oynadı. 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 Son dakika golü gelir mi? Son dakika golü gelir mi? Ah be, bitti. İlk yarı bitiyor sevgili izleyiciler. İlk yarı bitti. üç şut çekmiş, üç tutmuş zaten, üçü de şeydi. Toplam oynamadılar burada daha fazla ama. Şimdi biz başladık ilk Maradona'yla başladı. Şimdi oradan ona. Ah be. Oradan ona. Oradan ona. Oradan. Ya bir salın. Ah. Hadi be. Ah be Morata be. Wan-Bissaka baskısını sürdürebilecek mi? Wan-Bissaka. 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 Çok iyisin Wan-Bissaka. Şimdi döndü geri kanadına. Çağlar Söyüncü'den mükemmel bir pas Havertz. Havertz baskı sürüyor. Oradan kaçtığını gördü Goretzka. Goretzka'dan başarılı bir pas Maradona. Maradona. Sonra bir daha pas. Sonra bir daha ara pas. Çok mu vurduk lan? Ya.
Pogba bastırdı. Baskı sürdürdü. Busquets alabilecek mi o topu? Alamadı. Lampard'da top. Goretzka baskısını sürdürdü. Aldı topu Morata'da şimdi top. Top Morata'da şimdi. Kaçtığını gördü. Hayır. Dimitraç olmadı. Arkadaşlar videoyu kesersem özür dilerim. Goretzka tek başına gidebilir mi? Oha. Hoca ne yaptın hoca? Hoca gör bunları hoca. Rashford, Rashford, Rashford çok iyi geçti herkesi. Rashford alabilecek mi topu? Aldılar Hermoso. Hermoso tek başına gidemez, verdi Morata. Morata'dan mükemmel bir pas. Eğer geçerse hop, geçti mi? Geçemedi maalesef. Ah be, o topu alabilirdik. Milo evet işte top. Evet şimdi Pogba. Pogba bakalım sezonun ilk golünü atabilecek mi? İlk golünü atabiliyor mu? Hadi be direkt. Bir daha vurdu Maradona. Dışarıda top. Korner mi? Değil. Ve Pogba ilk direğini atıyor. Beckham Bayer'i çıkartıyor. Hayır, alıyor galiba. Aynen aldı. Gaya. Şimdi Gaya Pogba bastırdı. Alamadı Maradona. Maradona alabilecek mi acaba? Maradona. Evet, çok güzel çıkmadı top. Çıkartmadık topu. Evet. Goretzka baskısını sürdürdü. Baskısını sürdürdü. Buradan attı ona bir pas geçmedi. Belki alabiliriz diye baskısını yaptım ama alamadık. Ondan sonra Lampard yine baskısını sürdürdü. Olmadı. Milovic. Milovic'ten Rashford. Rashford'dan baskı yapamadık. Rashford, Williams. Çok etkili bir atak oldu. Çok etkili bir atak oldu. Çağlar alamadı. Havertz, Havertz orta gelirse tehlikeli olabilir. Olmadı, güzel. O top çıkacak. Aynen öyle. Zaten maç da bitiyor arkadaşlar. üç, iki, bir bitti. Bitsin artık maç. Evet arkadaşlar. Bu video beş dakikası devamını çekelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.